Hello, welcome to Turning Inward. My name is Lou Rogers. I'm the host of this program. Those of us who take life and death with a great degree of <laughs> seriousness need to explore something that all of us have very little understanding of, the nature of death. Is death the end of life? Is death the beginning of something else? Is it a transitional period between two forms of life? We don't know, apparently. We don't know. Psychologists can't help us, psychiatrists can't help us, physicists. Nobody seems to have the answer. We need to turn to our religious traditions, and depending upon your religion, I suppose that's the nature of the answer that you get. In Islam, and especially in a wonderful aspect of Islam called Sufism, the mystic tradition, the mystic core of Islam, there's a well-developed understanding of the nature of life and the nature of death and the nature of dreams and basically the spectrum of human experience. In a previous show with Sheikh Muzaffer, the guest for today's program, we've talked about death. We had to end that program when Sheikh Muzaffer began to talk about the hereafter, and we are going to continue now talking about the Sufi concept, understanding of what life is after death, what the hereafter means to us. And again, Sheikh Muzaffer, the guest of the program, is the head of the Halveti Cerrahi Order of Dervishes of Istanbul and New York. Translating for him will be Chinar Kalolu. Chinar, I thank both you and Sheikh Muzaffer for being here.
İkimize de teşekkür ediyor geldiğiniz için diyor.
Estağfurullah.
On that previous program, we reached an understanding from what Sheikh Muzaffer had said that death should be considered as a transition between two forms of life. And he began to explore what the hereafter was. And that is where I would appreciate very much if he would begin again to explain what happens after death.
Efendiciğim diyor, daha önce ölüm konusunda yaptığımız programda vakit yetmediğinden yarıda kestik. Son olarak alemi ahiretteki menzilleri anlatıyorduk.
Evet.
Ölümün bir yok olma değil bir intikal olduğundan bahsettiniz. Evet. Bu ölümden sonraki hayatın şekli, safhaları konusunda bizi tenvir edebilir misiniz diye sual eder.
Dilimizin döndüğü kadar, aklımızın yettiği kadar,
We'll do our best, Efendi says, as our tongues and our minds help us,
Hakkın bize bildirdiği bilgi kadar işte söyleyebiliriz.
as Allah has made it known to us.
Yani bu beyanatımızla her şeyin tamamen ifade edilmiş demek değildir.
But let's put in this clause that no matter what we say on the subject, I mean, we have not gone through it thoroughly.
Her şeyin. Yani bir bahçeden bir gül gibi yani.
As it will be like picking one rose from an orchard.
Çünkü efendime söyleyeyim, bu geniş bir mevzu, Hayat neyse bu kainatı tarif, memat da onun gibi yani maneviyatı da ruh kısmı da öyle. Yani ahiret kısmı ruh kısmı bu kainatı.
It's a vast and wide subject. I mean, how much can you say about life as we know it in this universe in a half an hour program? I mean, it's along similar lines that you cannot talk about death and the hereafter and what happens there, and the soul, the transition of the soul in a short program. But still, we'll do our best, Efendi says.
Yani Lavoisier'in bir kanunu var. Yoktan bir şey var olmaz, vardan yok olmaz kabilinden. Bu İslami bir şeydir yani. Ve Hazreti Ali'nin Kaside-i Taiyesinde bu kayıt vardır. Efendim. Bu böyledir. Yani kainat hak ile kaimdir. Haktandır, hak yaratmıştır. Allah'la kaimdir yani. Böyle olunca bir şeyin yok olması hakkın yok olması demektir.
Eyvallah efendiciğim. There is a rule in science, a theory in science, called the, I believe, the Lavoisier theorem, that nothing actually disappears, nothing perishes, and nothing comes forth into universe out of nothing. Actually, this is an Islamic principle. It was first mentioned, as we know it, in a poem by Hazrat Ali, the fourth Caliph. This is so. The universe, as we know and see it, and even beyond, resides, abides with Allah, with truth, with reality. That is, if this be so, the disappearance of anything from it would actually imply the disappearance of supreme reality, which is impossible.
Yani şimdi ölüm geldiği vakitte topraktan hasıl olan vücut gene toprağa rücu ettiği gibi ruh da alemi berzaha, yani bu aleme gelmeden evvel alemi ervahtan bu aleme gelmişti. Bu alemden sonra ruhun gideceği alemi berzahtır. Alemi berzah dünya ile ahiret arasındaki bir alemdir.
The body is composed of elements that come from earth, and the body, the corpse, returns to earth. Whereas the soul has come to this world from the realm of the spirit and returns to the realm of transition. Alem-i Berzah, as it's called. This realm of transition is like a bridge between this world and the hereafter.
Alemi dünya ile alemi ahiret arasındaki berzahtır. Daha bu kainatın yıkımına kadar buradan giden ruhlar orada herkes makamına göre bir mevki işgal eder.
So
İnşallah onları da bugün izah edeceğim, biraz konuşacağım yani.
when the human dies, as we call it, The soul goes to the realm of transition to reside there till the destruction of this universe before it enters the hereafter, the actual hereafter. And the souls reside there in accordance with their ranks. If Allah wills, Efendi says, I'll try to explain what the situation will actually be like.
Bazı dinlerde bir adam öldü mü istirahate kavuştuğunu zannediyorlar. Değil. Çünkü bu bir yanlış kaidedir. Çünkü neden? Zalim ile mazlum her ikisi de öldüğü vakitte istirahate kavuşursa, mazlumun görmüş olduğu eza ve cefa onun yanına kar mı kalacak? Ve ona o zulmü yapan zalimin yanına mı kar kalacaktır? Bu ne olacak bu iş?
In some religions, in some religious traditions, there's this concept that with death, the soul and the body find peace and comfort. If this be so, what about the persecuted and the persecutor, the oppressed and the oppressor? If they find peace both, I mean, isn't there justice in this universe after all?
Şimdi bu alemde, bu aleme gelen yani insanlar niçin geldiklerini ve nereden geldiklerini ve nereye gittiklerini ve niçin geldiklerini ve niçin gittiklerini düşündükleri takdirde Allah'ı bilecekler, Allah'ı bulacaklar ve kulluk vazifelerini Hak'a karşı yapacaklar. Bu kulluk vazifesini Allah'a karşı yapmaları Allahü Teala'nın o kulluğa ihtiyacından değil, beynen nas, insanlar arasında bir adaletin temini ve beşer birbirinin hukukuna riayet etmeleri için vaz olunmuştur. Zira bir insanın üç durumu vardır. Bir bulunduğu cemiyete karşı, bir şahsına karşı, bir de Allah'a karşı şeyi vardır, yönü vardır yani. Mecburiyeti var, şeyi vardır, vazifesi vardır, vazaifi vardır.
When men start thinking from where they have come to this world, why are they here, what they are supposed to do in this world, and plus where they're going to be taken to after this world, and why they are going to go there, and what they are going to do there. I mean, they're going to know and find Allah, find truth, then in all their attitudes towards themselves, towards society, and towards Allah, they will try to fulfill the requirements of their servanthood. That is serving God, serving Allah as they know it. I mean, this is not so because Allah needs our servanthood. Allah does not at all require our services, our worshipping, our devotions.
They're totally superfluous to him, if we might say so. But all these come in handy in regulating our relations with other people, with the society in which we live, and with ourselves.
Şimdi kulun Allah'a karşı olan yönünden kulun Allah'a ibadet etmesi şeraitindir. En büyük vazifesi kulun ilk vazifesi Allah'a karşı Allah'ı bilmesidir. Allah'ı tanımasıdır ve Allah'a muhabbettir yani. Birinci vazifesi bu. Bu bedeni ibadeti, mali ibadeti ayrı. Şimdi ilk şeyi bu. Allah'ı tanıması.
The first duty of the servant is in devotions, in worshipping, that is to know Allah, to know truth, to find truth, to seek truth, not necessarily in this order. This is it. All the rest are ritual devotions, are physical worshipping, bodily worshipping, or spiritual exercises, or financial devotions, that is like almsgiving, charity, etc. They all are in the second class of things. The first thing to do is to know and find truth.
Yani kulun Hakk'a yaptığı ibadet ve taat Allah ondan beridir. Kul vazifesini yapmaktadır. Noksanlıkları çoktur. Kulun, Allah kulunu affedebilir. Bu vazifelerini niçin yerine getiremediği diye. Çünkü o malikel mülktür, Rahmandır, Rahim'dir, Gaffar'dır, Settar'dır, affedebilir. Ama kul kula zulmederse, kul kulun hakkına tecavüz ederse, kul kulu efendim harap etmeye kalkışırsa o vakit Hak Teala ortadan çıkar. Ancak zulüm gören kul o kula hakkını helal ettiği takdirde Allahü Teala onu affedebilir. Ve illa kulun affı eklenir evvela.
But men are lacking in qualities. Men are not perfect. They will definitely have their shortcomings in their devotions, in their worshipping. They are supposed to do their best, but they'll be missing something, missing out something, definitely. Allah might or might not forgive them, but it's mostly expected to be on the forgiveness side. But men also have their relation to other men. When they tyrannize others, when they oppress others, Allah draws back. Allah is withdrawn, so to speak. That's an affair between men and men, the oppressed and the oppressor, and Allah is withdrawn. This being so, Allah's forgiveness does not have a direct impact upon the situation. Unless the oppressed forgives the oppressor, there is bound to be punishment for the oppressor and the tyrant and the cruel.
Ha, şimdi buraya geldi, kul yaşadı ve buraya geldi, yaşadı ve ikinci kapı yani ahiret kapısı ki kabirdir orası. Bir köprüye benzer bu. Buradan bindi köprünün üzerine, yani ana rahminden çıktı ve köprüden yürüdü. Diğer köprünün o tarafından karşı tarafa geçti. Bir köprünün kapısından içeri girmek ana rahminden dışarı çıkmaktır. Diğer köprüden çıkmak kabirden içeri girmektir. Birisi ana rahminden dışarı çıkmak köprünün başı, nihayeti şeyden çıkmadır, efendim köprüden çıkmadır. Yani onun için demişler ki şairler bu uzun görünse de çok kısa bir andır bu. Yani bir ilkbahar gibidir, bir geceyle gündüz gibidir, bir gözü açıp kapayıncaya gelip geçer bu. Böyle uzun görünür, hayır hakikaten uzun değildir. Onun için demişler ki, bir şey şair demiş ki, efendim ana rahminden çıktık pazara, bir kefin aldık döndük mezara. Yani hayat bu kadar kısa demiş. Yani dünyaya gelen adam bir şeyde, pazardan bir kefin almak için gelip gidiyor, o kadar demiş.
This life as we know it on earth is like crossing a bridge. One entrance to the bridge is the mother's womb. And there we enter this life. And then the exit from the bridge is the grave. The bridge might appear to take a long time to cross, but it's just like spring. It's just like a pleasant day. It's very, very, very short. It might appear to be long, but it's very, very short. In the end, we'll be able to tell, Efendi says. So one point in this context said, we have come from our mother's wombs to the marketplace, bought ourselves shrouds and returned. It's that short. It's just time enough for one transaction to buy our shrouds.
Yani şeyde Türkçe masal anlatırken bizim babalarımız biz bunun manasını bilmezdik. Az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş. Bir dönüş bakmış, bir efendim arpa boyu yol gitmiş. Yani hayat bu kadar kısa. Dere tepe gidiyor, böyle senelerce gidiyor. Fakat bir dönüyor bakın bir an yani o. İşte bu.
In Turkey, when parents and grandparents tell tales to their children, small ones, young ones, they have this expression, talking about the heroes or the tale. They went a little, they went far, they crossed hills and dales, and they looked behind, that they discovered that they had covered only a meager distance. Life is so. It seems as if we're covering great, enormous distances, but when we look back, it's been a short, short, short trip.
Yine buraya gelenlerin hepsine bir vazife verilmiştir. Fakat bazı adam bu vazifeleri idrak eder, bazısı edemez. O vazifesi bittiği gün onu oraya çağırırlar ortaya tarafa. Gel buraya derler.
Another thing is that everyone that comes to this world have their duties, have their assignments. They have been assigned, missioned for a specific purpose.
Every single human being who's ever lived.
That is everyone. Bütün yaşayan, bütün insanlar, all, without exception.
Bütün beşer böyle.
This being so, they might know it themselves or not, but when they have finished, fulfilled their assignment, they're called back.
O yüklendiği vazifesinin ne olduğunu kul bilmez. Bitti mi vazifesi gel derler o tarafa doğru.
Mostly the servant knows not what the assignment, what the mission was, but when it's finished, he's called back.
And how does he find out?
Nasıl öğrenir diyor vazifesini efendiciğim?
İşte ecel yastığına koydu mu geriye baktığı vakitte vazifeler nelermiş o da öğrenebilir. Ondan evvel öğrenemez.
As in the tale, on his deathbed, when he looks back, he finds out why he was here.
Uh-huh.
Kader gibidir. Perde kalkmayınca kader görülmediği gibi bu da öyle. Ölüm yasına koyduğu vakitte niçin ne gibi vazifeler kendisine yüklenmiş manevi vazifeler bunun idrakine o vakit varabilir. İşte apartmanlar yaptıracakmış, harpler yapacakmış, defli şeyler yapacakmış falan. Bundan zahir olacakmış. O vakit anlar onu. Ondan evvel anlayamaz.
It's like the subject of fate. Fate.
Mm-hmm, yeah.
Unless the veil is lifted, you cannot see. And in this context, the veil is only lifted when the person is about to die. Then he looks back and realizes why he has come here. To have apartment buildings built, constructed, or to start wars and sue this and that. Then he realizes why he was here.
Ama bunu Allah'ın bildirdiği kullarda vardır. O ayrı. Onlar has kullar.
There are special servants of Allah whom are made known why they're here.
Çünkü bazı işlerde Cenab-ı Hak kula ilham eder, vazifesinin ne olduğunu ona bildirir ve o vazifeyi ifa eder. Ve kendisine yardım eder, o işi bitirirler beraberce yani.
In some incidents, Allah makes it known to the servant
Biri kisveder, biri algı eder. Evet.
what his duties are and inspires unto him what his assignment, mission is. Then the servant does it more consciously, more knowingly, more lovingly, and Allah helps him all the way. So one desires, one demands, the servant asks, and Allah creates the thing that is asked.
Ha, misallerini verelim şimdi. Peygamberimiz son şeyi Haccetül Veda'da Peygamberimize şu ayet nazil oldu. Vettekû yevmen turcaûne fî ilallah. O günden korkunuz ki siz o gün Allah'a dönersiniz yani hesaba çekilirsiniz. Bu ayet nazil olunca efendim o gün bu hacı dört tane dinin bayramı bir güne geldi. Hristiyanların, Müslümanların, efendime söyleyeyim, Mecusilerin falan ve Müsevilerin dördü bir araya geldi bayram.
Ve Ebu Bekir ağlıyordu. Dediler ki niye ağlıyorsun? Din tamam oldu bugün. El yevme ekmeltu leküm dineküm ve etmemtu aleyküm nimeti. Size ben nimetimi tamamladım. Dini de ikmal ettim size gönderdim. Dini tamamladım dedi. Ve dört dinin de bayramı bir güne gelmişti. Herkes seviniyordu, bayram yapıyorlardı. Din tamam oldu diye. Ebu Bekir ağlıyordu. Dediler niye ağlıyorsun Ebu Bekir? Dedi din tamam olduysa peygamber aramızdan gidecek dedi. Çünkü vazifesi bitti dedi.
Eyvallah.
Onu anladı o. Sonra netekim de işte ve 6 ay sonra Efendimiz aralarından ayrıldılar. İsa'nın da böyle, Musa'nın da böyle. Yani misal olarak Ahmet'in de böyle, Mehmet'in de, Zeyd'in de böyle, bilmem efendim şeyin de böyle, Simon'un da böyle.
During his last pilgrimage, the Prophet Muhammad, peace be upon him, received the revelation that started with, fear that day when you will all return to Allah, and then today I have completed your religion. And that day was the holy day, a holy event for four major religions: Islam, Christianity, Judaism, and pagans, fire worshippers that were quite abundant in those days. So people were rejoicing because of the verse that had just been revealed. Today I have completed your religion. There was a sense of fulfillment in all the people, and this being a holiday and being on a pilgrimage, etc., they were rejoicing. But there was one person, one of the closest companions of the Prophet, Hazrat Abu Bakr, the first caliph, he was crying quietly in a corner. They asked him why he was crying, why people were rejoicing. He said, didn't you hear? Allah reveals that today he has completed his religion. This implies that the Prophet is going to go. Everyone has his mission. So the Prophet, peace be upon him, has completed his mission and he's bound to pass away. So this was so with Muhammad alayhi salam, Jesus, Moses, you, I, him.
And was it true with Muhammad also?
Yes. Efendim, Resul-i Ekrem için de böyle miydi diyor hadise.
Aynen işte anlatıyorum.
Truly so, verily so.
If every person has a task to perform,
Ve söyledi kendisi, Hazreti, belki bu sene son görüşüyorum dedi. Son gün buluşmamız dedi. Söyledi.
And he said it himself, maybe this time, this year, this is our last gathering together.
Şimdi ben anlatacağım. Şimdi geldi, yaşadı bir adam, yaşadı ve Allah'ın isteği ve dileği üzerine yaşadı. Kimseye zarar olmadı, insanlara menfaati oldu. Şimdi bu ya peygamber ya sülahadan birisi. Şimdi bir adam farz ediyoruz böyle. Vazife-i insaniyesini bildi. Allah'a karşı yönünü, cemiyete karşı olan durumunu, kendi şahsına, kendi evindeki bulunan ailesine karşı olan durumunu hakkıyla bir efendilik yaptı. Yani bir kulluk yaptı ve efendi evinde, şehirdeki evine olan vazifesini, cemiyet olan vazifesini bildi ve icra etti. Şimdi bu adamın ölümünü alacağım ben.
Şimdi bu böyle bir adam geldi yaşadı. Umumi insan bu işte. Bundan hariç olmayacak. Yaşadı böyle. Geldi ve son zamanı geldi. Kefeni aldı dönüyor artık. Gerisi geriye. Hatta bak da onun şimdiki halk onun başına toplanırlar. Doktor gelir bakar der ki ümidini keser doktor. Etiba ümidini kesti. Yani şimdi o bir takım alemleri görür. Gözünden perde kaldırılır onun.
Allah efendim.
Bakarsın elinden bir iş yapar, onu alır, bunu verir, veren bazen yerinde efendime söyleyeyim, neyse durumuna göre yani. Bazısı yatağından kaçmak ister, kurtulmak istiyor yahut gayet korkunç mesela benim başıma gelen hadiselerde efendim bir kimsenin şeyine gittik böyle son nefesinde bizi çağırdılar. Dedi ki bana döndü şey efendim dedi. Şu kasada dedi 7 milyon dedi nakit para var dedi o günün parasıyla. Şu kadar altın var dedi. Beni bundan kurtar. Bu paraların hepsini kim beni kurtarırsa ona vereceğim parayı dedi. Ama beni buradan kurtarın diyor. Duvara gösteriyor. Ama ne ben baktım ben göremedim. O görüyor. Onun için Cenab-ı Hak Kur'an'da فَلَوْلَا اِذَا بَلَغَتِ الْحُلْقُومُ وَاَنْتُمْ حِينَئِذٍ تَنْظُرُونَ. Diyor öyle ruh hulkuma geldi mi bu dünya perdesi kaldırılıyor. Kaldırılınca yok denilen alem meydana geliyor. Yok denilen, inkar edilen alem meydana geliyor. Efendim onu şimdi bu zat eğer sülahadan salih işte vazifelerini tamam yapmış bir insansa Allah ona melek gönderiyor. Kur'an'ın beyanını ben söylüyorum şimdi. Kur'an-ı Kerim'in beyanı. Ve diyor ki ona ey istikamette müstakim olan zat, yani vazifesini tam hakkıyla yerine getiren kişi, insanlık şerefine iran kişi, gittiğin yerden korkma. Çünkü bilmediği bir yere gidiyor, bir aleme gidiyor. Bıraktıklarına da mahzun olma, üzülme bıraktıklarına. Bak, karşıyı görüyor musun? Bakıyor, o görüyor karşıdan cennet-u aliyat. İşte senin makamın budur. Sana bu cennet verildi. Fakat zamanı var bunun. Nedir o? İşte buradan bunu seyredeceksin sen makamında. Daha kıyamet koptuktan sonra buranın miftahı sana verilir. İçeri girersin. Ve o zat ne yapıyor? Bunu görerek bu şekilde meleklerin müjdesiyle böyle imanı teslim, ruhunu teslim ediyor.
3 dakikamız var sultanım.
Eyvah, gene böyle oldu gene bağladık.
It happened this way again. <laughs>
Ruhunu teslim ediyor. Rahatlıkla. Cesedi toprağa gidiyor, ruhu alemi ervaha yani berzah alemine gidiyor. Kötü adam. Ona aynı böyle geliyor melek şiddetle mesela. وَلَوْ تَرَى اِذِ الظَّالِمُونَ فِي غَمَرَاتِ الْمَوْتِ يَضْرِبُونَ وُجُوهَهُمْ وَأَدْبَارَهُمْ Ona büyük sıkıntılar vererek, meşakkat vererek böyle insanlara fenalık yapan kötü kişi, zalim herif. Hadi bakalım şimdi. Her şeyin elinden alındı senin. Her şey benim diyordun sen.
Chino, we have, excuse me, we only have 2 minutes left if we could have it.
2 dakika kaldı efendiciğim.
Anlatacağım kadar. Her şey benim diyordun. Her zulüm, halka zulmediyordun. Hadi bakalım gideceğin yeri gör. Hadi bakalım. Ha, o da işte bu şiddetle, o korkunçlukla ruhunu teslim ediyor. Onun da bir makamı var. Alem berzahta oraya götürüyorlar. Vücut toprağa giriyor. Bu evde anlat bakalım. Başı ne yapayım bu böyle şeyler böyle 10 dakikada 15 dakika anlatılmaz. Etrafını yaymazsan bu mesele anlatılmaz sonra. Dinleyen adamı kimse bundan istifade edemez. Evet buyurun.
Estağfurullah. Efendi says that it all depends upon the way in which you have lived in this world. If you have been a good man, if you have followed the injunctions, the spiritual guides, rules in this world, then when this person is about to die, angels come to him and make it a smooth and easy transition for him. That is, this is the realm that you're about to go. Look, don't feel any sorrow. The beloved ones that you leave behind will be well taken care of. You won't feel any pain. You'll be comfortable, all right. Look beyond, this is paradise. Here it is. You're going to contemplate it till the day of judgment while you reside in a different place, but you'll be in comfort, you'll be all right, and soothing him, making the transition smoother.
Yeah.
But an evil person, for an evil person,
Chenner, we have to stop. I'm so sorry. Thank you for being here. Thank Efendi also.
bitti efendim.
Peki.
Çok teşekkür ederim.
Estağfurullah.
Okay. Thank you for watching. This has been Turning Inward. My name is Lou Rogers. The guest, Sheikh Muzaffer, head of the Halveti Cerrahi Order of Dervishes of Istanbul and New York City. See you next time.